Hüsnü.
Çalışacağız tabii Nazike. Ne yapacağız başka?
Hüsnü Başkan'a durmak yok. <laughs>
O kadar. Suat. Şunlara bir el atsana kızım, sana zahmet hadi.
Neye Hüsnü?
Ayakkabılara ya. Çıkacağım hadi ne olur çabuk. Heh, hadi şunları bir bağlayıver sana zahmet hadi.
Bağlayamayacağım Hüsnü, kusura bakma.
Ne?
Bağlamıyorum ayakkabını falan. Ne halin varsa gör.
Ne biçim laf o? Suat, nedir bu dönüp gitmeler?
Gitmeleri sana sormak lazım. Koştura koştura sabahın köründe, haline bakmadan.
Ne varmış halimde Suat? Öldüm mü ben Suat? Gömdünüz de beni, haberim mi yok?
Tövbe tövbe.
Ölmedin ama ölüyordun. Azıcık oturayım demez mi insan? Nasıl bir iş sevdasıymış bu, ben anlamadım ki.
Tamam tamam.
Yeter be yeter.
Ah baba.
Yeter istemez. Ayakkabısına da sana da yeter be.
Baba.
Yeter! Yeter. Yeter. Yeter artık.
Baba tamam tamam otur sen, hallederim ben baba.
Hayret bir şey ya. Sakatız sanki.
O nasıl laf baba ya?
İki gün önce başkomiser karısıyım diye kasım kasım kasılmayı biliyordunuz ama Suat Hanım.
Deme öyle baba. O da üzüldü.
Bu mu üzülmüş hali?
Sinirleri bozuk. Bilmiyor musun annemi?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum aslanım. Ben bu kadın kimdir tanımıyorum. Bilmiyorum.
Sıkma canını baba, geçer. Bir iki söylenir alışır. Sen de kızma anneme ya. Düzelir. Değil mi baba?
İnşallah aslanım, inşallah. Üzülmeyin siz, üzülmeyin. Hadi görüşürüz aslanım.
Güle güle baba.